Klasik müziğe bayılırım. Bunu telefonuma indirdim ki zırt pırt dinleyebileyim.
Benim çocukluğum dedemin gol kanalındaki çiftliğinde geçti, biliyor musunuz Monsieur? Bizim orada gerçekten kullarımız vardı.
Benim çocukluğumda pis bir su kanalının kenarındaki ufak bir evde geçti. Kanal o kadar pisti ki kurbağalar bile girmez kenarında dururdu. Yalnız hava çok sıcak oldu, biz dayanamaz girerdik. Hatta bir keresinde boğuluyordum ben Matmazel. Tabii tabii, benden sonra Tekin boğuldu kanalı dediler oraya. Hani bu Hasan boğuldu diye bir yer var ya, onun gibi. Gerçi ben boğulmadım. Ne kadar enteresan değil mi? Burası biraz soğuk mu oldu ne?
Ah, üzgünüm. Elektrik yok, kombi yok Monsieur.
Ha, tabii ya, sigortalar atınca kombi falan da çalışmıyor.
Maalesef başka battaniye yok. Ben tek kişi yaşıyorum.
Yok yok canım, siz rahatsız olmayın. Ben o kadar da üşümedim zaten.
Çok yaşayın.
Hep beraber.
Gözüm seyirdi durup dururken. Daha...
Mehmet Ali. Elektrikler mi kesik ya?
Yo, bütün apartman cayır cayır yanar.
Matmazel gelirken gördüm karanlıkta. Mum yakmış oturuyor.
Ya belki romantik bir gece yaşamak istemiştir kendi kendine.
Ya kardeşim bilmiyor muyuz, tanımıyor muyuz? O korkar karanlıktan. Hem içeride bir adam var.
Ya ben nereden bileyim ben muhtar?
Ya o silüet. O silüet. Aa Tekin. Yine yaptın numaranı değil mi? Gel gel şu sigortalara bakalım gel. Bütün elektrik sayaçları çalışıyor.
Evet, çalışıyor.
Aa, Matmazel'in sigortasını kim indirdi?
Siz çok üşüdünüz ama.
Ay yok canım, o kadar da üşümedim. Siz hiç rahatsız olmayın. Hapşu!
Bu böyle olmayacak. Bu battaniye ikimizi de yeter.
Ay yok yok, hiç gerek yok. Herhalde peynirin kokusu ağır geldi.
Lütfen gelir misiniz Monsieur?
Madem ısrar ediyorsunuz.
Nasıl? İyi geldi mi sıcak?
Harikulade.
Allah. Elektrik geldiler.
Geldi de nasıl geldi?
Anlamadım.
Ha, ne kadar çabuk geldi anlamında.
Ha?
İyi akşamlar Matmazel.
İyi akşamlar Monsieur.
Hayırdır muhtar?
Hayır. Birisi Matmazel'in sigortasını gevşetmiş.
Aa!
Yani elektrik kesikliği?
Hayır efendim, hayır. Çakalın biri, iblisin biri, münafığın biri sigortanızı gevşetmiş.
Allah Allah! Kim acaba bu herif? Ben hemen gidip Mali'den öğrenirim.
Tabii, tabii.
Ah Monsieur Tekin. Yine oyuna getirdin beni.
Aa Matmazel, bakınız ben sizin koruyucu meleğiniz olarak her zaman hizmetinizdeyim.
Merci.
İyi akşamlar.